Bugün yirmi beş Ağustos, tarihte bugün neler oldu gelin keşfedelim. bin dört yüz otuz dokuz Küçük Davut Paşa komutasındaki Osmanlı donanması ile Venedik Cumhuriyeti donanması arasında meydana gelen Sapienza Deniz Muharebesi Osmanlı'nın zaferiyle sonuçlandı. bin beş yüz elli dört Osmanlı ve Portekiz arasında Maskat Deniz Muharebesi gerçekleşti. Maskat Deniz Muharebesi yirmi beş Ağustos bin beş yüz elli dört tarihinde Umman Denizi'nde Seydi Ali Reis komutasındaki Türk donanması ve Fernando de Noronha komutasındaki Portekiz donanması arasında gerçekleşmiştir. bin yedi yüz elli sekiz Yedi Yıl Savaşları. Prusya Kralı ikinci. Frederick Rus ordusunu yendi. Yedi Yıl Savaşı ya da Yedi Yıl Harbi, Avrupa'nın güçlü devletleri arasında bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç yılları arası yaşanmış bir dizi askeri çatışmadır. Savaşın nedeni Büyük Britanya ve Fransa için aralarındaki sömürge yarışı, Avusturya ve Prusya içinse Orta Avrupa hegemonyasıdır. bin sekiz yüz yirmi beş Uruguay, Brezilya'dan bağımsızlığını ilan etti. bin sekiz yüz otuz Belçika Devrimi başladı. Belçika Devrimi, Hollanda Birleşik Krallığı'nın güney eyaletlerini içine alan ve Belçika Krallığı'nın kurulmasıyla sonuçlanan çatışmalar dizisidir. bin dokuz yüz kırk Nazi Almanyası'na ait savaş uçakları Londra'yı bombalamaya başladı. bin dokuz yüz seksen bir Belarus S S S B'den bağımsızlığını ilan etti. bin dokuz yüz doksan bir Linus Torvalds Linux'un ilk sürümünü duyurdu. bin dokuz yüz doksan yedi Kasparov, I B M tarafından geliştirilen ve satranç oynayabilen Deep Blue adlı bilgisayara karşı iki bir yenildi. Bu bir dünya satranç şampiyonunun bilgisayara yenildiği ilk karşılaşma oldu. iki bin UEFA Kupası şampiyonu Galatasaray, Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid'i iki bir yenerek UEFA Süper Kupası'nı kazandı. Tarihin farklı yönlerini keşfetmek için bizi takip edin.